Hepinize selam çılgınlar. Bugün Resident Evil'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün dediğimde yani biliyorsunuz kestim. Devamını atıyorum şimdi. Şöyle bir şey arkadaşlar, puzzle'larda çok fazla uğraşmanızı istemiyorum. Yani siz de böyle sıkılmayın, ben de sıkılmayayım diye puzzle bölümlerini bir tık daha böyle kesmeye çalışıyorum. Ve arkadaşlar puzzle'ı çözdüm. Ve puzzle çözdükten sonra şöyle bir şey kazandım. Bu topu şimdi aynısını getirecekmişiz ya. Nasıl yapacağız lan biz bunu? Bak şunlar kanat herhalde. Ay anası. Aa, dur. Ha, yaptık. Güzel. Selamünaleyküm arkadaşlar. Ne diyor? Tarih 10 Ekim. Son zamanlarda havalar garipleşti. Ekinler soldu ve kömürler zayıflaştı. Ya zayıfladı. Tarih 8 Aralık. Kıtlık baş gösterdi. Tarlalarımızı işlemek için gereken aletlerimiz yok. Peygamber Sadler'ın emirleri kesin. Hayda. 30 kişi açlıktan öldü. 5 inek keseceğiz. Psikoposlar kura için toplandı. Peygamber için 6 kişi daha seçilecek. Peygamber dedikleri de şu bir ara biliyorsunuz ara sahne geçti. Cübbeli dayılar. 8 kişi daha ölmüş. 4 kişi daha ölmüş. Bugün 11 kişi. 2 yabancı kaybolmuş ve köye gelmişler. Onları ayin için sunağa götürdük. Bugün kuraya gerek kalmadı. Oğlum gudubeti zaten kendiniz sokmuşsunuz. Adamlar ne yapsın? Ne var başka? Bunu açamıyoruz mu lan? O ne? Mermi almam mı? Mühür anahtarı. Kaptık. Haydi görüşürüz beyler. Anneannenin aşkı. Vay şerefsiz ya. Oğlum. Bu adam mahallenin muhtarı gibi geziyor ortalıkta ha. Hey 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 hey. Çek elini üstünden dostum. Bak. Bak oğlum senin ben.
Their blood has accepted the gift.
Aa, bize iğne vurmuştu. Virüsü bize saplamıştı. Herhalde o. Eyda. Aa. Yenge sen Remake 2'de uçumdan aşağı düşüp ölmemiş miydin lan? Yengem fena. Bir kovboy asla şapkasını yerde bırakmaz.
Gift? My blood?
Yok, babaannenin aşkı. Evet, seninki ne? Tamam, güzel. Ben bunu eklerim. Teşekkür ediyorum. Evet. Kaydetmek istiyorum tabii ki de. Evet. Lan dur, oyuna geri dön tabii ki de enayi.
Bruce to Condor 1, I've got that intel you requested on Luis Serra.
Hennigan ablam.
It seems he used to be a researcher for Umbrella.
Umbrella? I should have left him in that bag to rot.
<laughs> I'm sending you the details. Take a look, but Baby Eagle is your priority.
Yolla bakalım.
Copy that. Making my way to the church. Condor 1, out.
Arkadaşlar, bölümü burada sonlandırıyorum. Biliyorsunuz ben puzzle'larda çok iyi olmadığım için sizi sıkmamak için hani kesmeye çalışıyorum oraları ki böyle kestim. Yani bu bölümde o bölümü büyük ihtimalle birleştiririm. Yani 45 dakikalık falan bir, nasıl derler ona, bir video olur. Ama sizleri sıkmayacak bir video olur. Umarım beğenirsiniz. Lütfen videoyu beğendiğinizde lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdiden hani izlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Yorumlarda da bizi desteklerseniz çok sevinirim. Kendinize çok dikkat edin.